Şimdi prematüre bebeklerde pek çok sorun var. Ee, en başta bunların organları tam gelişmeden doğdukları için beyin kanaması riski var. Gözlerinde gelecekte görme bozukluğu olabiliyor, işitme bozukluğu olabiliyor. Enfeksiyon eğilimleri var. Sepsis dediğimiz kan dolaşım enfeksiyonu sıkça görülüyor. Bağırsaklarında gelişim bozukluğuna bağlı çürüme, biz ona nekrotizan enterokolit diyoruz, olabiliyor. Bizim kapasitemiz yirmi idi normalde. Ancak asistan yetersizliği dolayısıyla maalesef şu anda on iki hasta kapasitesi çalışıyoruz. Bölge Biz de üç öğretim üyesiyiz burada. Dolayısıyla iyi hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. Yaklaşık otuz yıldır bölgemizin sorunlarını çözüyoruz bu şekilde. Prematürle ilgili mutlaka bilinmesi gereken şu. Bir defa göz takipleri kesinlikle bırakılmaması lazım. Çünkü zamanla bir takım görme bozuklukları olabiliyor. Kulak burun boğazla ilgili önemli bir konu var. Normal bebeklerde doğum anında bir tane işitme testi yaptığınızda bu yeterli oluyor. Normalse şayet bir daha yapmaya gerek yok. Ama prematüre bebekte, riskli bebeklerde başka gruplarımız da var yine riskli olan. üç yaşına kadar işitme testlerini altı ay arada tekrarlamamız gerekiyor. Bunu mesela birçok aile bilmiyor. Biz anlatıyoruz. Çıkarken onlara biz evrak da imzalatıyoruz ama bazıları bir şey yok, benim çocuğum duyuyor. İşte kapı çalınca irkiliyor, duyuyor diyor o halde. İşte anahtar sesini duyuyor. Öyle değil. E, seslerin tonları var. Bazı seslerin tonlarını duymayabiliyorlar. O yüzden mutlaka bebeklerin işitme testlerini özellikle en çok ihmal edilen bu. Mutlaka üç yaşına kadar yapılması gerekiyor prematüre ve kritik hastaların.
Korkma bebeğim. Aha.
Bebeğimiz yirmi dört haftalık ve beş yüz seksen gram olarak doğmuş. El kadar doğmuş. Değişik sebeplerle, şey, hastalıklarla bizde yattı. Yaklaşık beş ay bizde yattı bebeğimiz. Ve daha sonra taburcu oldu. Şu anda yirmi yedi aylık ve on kiloya yaklaştı. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kız oldu. dokuz yüz gram olarak doğmuş. Bizde otuz yedi gün kadar yatmıştı. Şu anda dört yaşında oldu. Kocaman adam oldu.
Yaklaşık kırk gün, kırk gün küvezde kaldı. Ee, süreç çok zordu. Hala aklıma geldikçe gerçekten zorlanıyorum. Anne için, annenin başına gelebilecek en kötü şeylerden biri, zor şeylerden biri ama burada gözümüz hiç arkada kalmadı. Doktorlarımız, hemşirelerimiz hala daha hepsine minnet doluyum. Hepsinden Allah razı olsun.
İlk kucağınıza aldığınızdaki hisleriniz nelerdi çocuklarla?
Ah, çok bambaşkaydı, çok küçücüktü. Dokunmaya korktum, kucağımdayken nefes almaya korktum. Ama tabii ki en büyük şeyimiz şükürdü. Yani çok şükür ki iyiydi, sağlıklıydı. Doktorlarımız onlara çok güzel bakıyordu.
Doğum
Çok emin el. Problemimiz şu an yok. İyi yani, kalıcı bir rahatsızlığımız yok. Kontrol amaçlı hep geliyoruz.
İlk kucağınıza aldığınızdaki hisleriniz nelerdi?
Bambaşka bir duygu, korku vardı. Yani ne bileyim, kaybetme korkusu çok vardı o zaman ama Rabbime bin şükür kucağımı boş bırakmadı. Öyle.